Nasılsınız? İyiyim, siz ben de çok iyiyim bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar bugün zeka oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar zeki miyiz, zekisiz miyiz? Bakalım. Eğer buradan geçersem TNT'ler var. Ama buradan geçersem de çok çok büyük yerde. Buradan geçeceğim. Kolay yerden gideceğim hocam. Bakalım. <laughs> Arkadaşlar geçtik. Bu arada nasıl mı geri döneceğim? Çok kolay. Olamaz. Aga be. Şimdi ne yapacağız? Elimizde de bir tane blok yok ki. Arkadaşlar şimdi buradan geçeceğiz. Bakın. Bakın geçebilecek miyiz? Geçti, geçti, geçti. Buradan da geri döneceğiz arkadaşlar. Geri dönüyoruz yani arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geldim. Diyor ki arkadaşlar arkada envanterinde odun var arkadaşlar. Gördüm. Belki lazım olur arkadaşlar odun. Arkadaşlar ne yapacağım bize biliyor musunuz? Bakın burada demirler arkadaşlar. Demirler var arkadaşlar. Eğer bu kırılsa var ya arkadaşlar. Bitti oğlum biz.
İnşallah inşallah. Allah koysa. O gözünden mübarek ol, özün de gözle. Soyuqdur, bugün yaman soyuqdur. Soyuqdan geri dözün.
Oh, kafam.
İnşallah
Boş verin ya arkadaşlar. Farklı mı hatırlamış? İyi olmuş. Burada uyuyalım. Bakın buraya yakın. Bakalım buradan geçebilecek miyiz ya? Hayır ya. Geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar yaratıcıya geçmem lazımdı. Çünkü de arkadaşlar nasıl geçeyim buradan oraya? Her neyse. Arkadaşlar buradan geçeceğiz. Bakalım buradan mı geçeceğiz? Buradan mı? Arkadaşlar ben buradan geçeceğim ya. Ne zor olabilir ki? Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın arkadaşlar nasıl yapacağım bunu. Bakın. Hızlıca geçeceğim.
Arkadaşlar şimdi geliyoruz bakın. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar geldim bakın.
Yoxsa belə deyildi.
Envantere mi bak? Bakayım. Ne? Odun mu?
Mən onu görüm başım sonra yaş gəbənin üstünə çıxdı ya.
Ha, sen mi verdin? İyi yapmışsın. Lazım mıydı bakayım. Ne? Ha evet.
Mən demirəm, balanın kişi öldü.
Başa düş. Bir dinledim seni.
Hə, ölçmüşdü. Mən baxanda yatmışdı, görmüşdü.
Bakın arkadaşlar ne yapacağım. Kırmam lazım çünkü kırırsam bakın ne yapacağım arkadaşlar.
Bizdə də bax görürəm.
Arkadaşlar şimdi bakın.
Xəstə uşaq bir ağlayıcı siqnal verdi ha.
Arkadaşlar burada da var.
Hə.
Ya kır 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 kır. Olamaz. Hiç sorun değil. Zaten bende 1000 tane var.
Qorxdum ya.
Arkadaşlar hadi hadi hadi.
Yaxşı gəbənin üstünə çıxdı, buranı futbol da.
Şimdi tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Hadi yeriyəndə çıxır, hə.
Hop.
Daha bax, gəl ya, azın senden aldı.
Arkadaşlar bunu yapalım.
Onun kravatında kravatı.
Şimdi buraya basalım.
Qoyma olmaz onu.
Aha,
Ha, yox, yox, Allah satın, mən o
Ne?
Allah düz deyir.
Yine mi ya? Al bakalım, kırıyorum. Bak kazanmam için.
Səs elə də siqnaldan bak ki, durmuşam.
Bas git be.
Düz deyir, o da nəsə.
Yine mi ya? Arkadaşlar bakın kıracağım ya bunu.
Eybi yox, yıxılır, elə böyüyəcək, canı sağ ol. Amma qorxuldum yəni, ha. Qorxulumu çıxır. Nə qədər istəsəm alçaltsam.
Olamaz. Hayır ya. Tüh.
Niyə çıxsan? Hə, qorxdum, yəni.
Olamaz. Arkadaşlar mecburum buna.
Ağlıma gəlməz qorxum, siqnal çalmadı.
Bunu yapmadan gitmem.
Sən erkəyin işləyəm ona. Nə elədi? Elədi çıxır.
Arkadaşlar biz şimdi neredeydik?
Hə, çıxır. Qorxulumu çıxartdım da, gəl oy.
Buradaydık herhalde.
Hə, yoxsa çox yatdı.
Maşın onu elə qorxusunlar. Nəyi var?
Arkadaşlar geldim.
Axirətlik Allah'ın.
Bakın arkadaşlar. Şimdi çık demek öyle mi? Al bakın. Sen için kırıyorum. Kır kır.
Əmini qorxuzu, heç necə çıxır. Nüsrətin nə qədər qorxulu var, bir sən çıxar.
Arkadaşlar bakın son sıra kadar.
Yox, yox.
Olamaz. Bakın aldım. Olamaz.
Yox, yox, istəyim.
Allah kahretsin be Creeper ya.
Yox, o gəməmsən. Aha. Bəlkə gəmə yatasan.
Olamaz. Öldür beni. Öldür Creeper. Patla.
Aa.
Şimdi sorayım o iskelete.
Böyük adamı yatırıb verir.
İskelet.
Artıq yerə deyir.
Olamaz.
Artıq üst gəlsin, bu baləngi olsun. Yekələndə tükün arasına qoy, belə deyir.
Ol bakalım.
Benim. Özünü örgənib uşaq örgənib.
Arkadaşlar. Hepinizin. Şimdi arkadaşlar oraya gideceğim. Odunları lazım bana arkadaşlar. Nerede lan odun?
Hə, mən buradan başlayayım.
Lan al bakalım. Tık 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 tık. Arkadaşlar buradaydık arkadaşlar galiba.
Nüsrətin havasından.
Ha evet burada.
Gözümüzün havasından.
Bunu al al al. Koy buraya, koy koy koy.
Yox,
Şimdi arkadaşlar. Hı.
Özünün var ya.
Arkadaşlar o zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi
Bunlar iyi. Ya hani maşının içinde de gördüm.
açın lan kapımı.
Ben bunu dedim böyle düz duruyor.
Bakın arkadaşlar iyi taktik oldu ha.
Ha.
Bakın arkadaşlar TNT varmış. Tez, çabuk gittim. Şimdi tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Onlara
Arkadaşlar. Olamaz. Siz kim oluyorsunuz hemen öyle bir şey yapıyorsunuz lan? Hepinizin işini bitireceğim.
Yox dedi. Qəhrəman kişi. Mavi kişi qəhrəman kişi.
Oo.
Burada var ama
O zaman ben de sizi sonsuza kadar yok ettim. Bak.
biri bərk
Benden dalga geçmeyecektim.
Gücündən gedər.
Arkadaşlar burada. Şimdi ne yapacağız? Bakın arkadaşlar sizin.
Şeydə yəni
Ne? Arkadaşlar ne yapacağımı çok iyi bildim.
Belə.
O zaman ben de burayı kırarım.
Ve
Tık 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 tık, çabuk çabuk çabuk. O zaman arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Kırıyorum kırıyorum.
Ne diyor? Həzrət. Maşallah bu yer. Yemişlər, heç nə bu yeməyi yaxşıdır.
Bitiyor bitiyor bitiyor.
Nə oldu? Yəni ziyan eləmir ki, yəni belə həkim də deyir, ha, nə oldu?
Arkadaşlar bakın. Şimdi bu. Hop.
Keçirəcək inşallah. Bir gözün burası. Bax,
O zaman burayı da kırayım.
yarı gözün
O zaman daha rahat.
gözün biraz saxlayın, görsən.
Şimdi ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Sənin gözün qabancadır, bura belədir. İndi Otur lazımdır, vay
Bay bay, gidiyorum ben. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar.
Sən
Bu tarz videolar için sizlerden ne çok like istiyorum biliyor musunuz?
İndi sonu görsün vay.
10 bin like arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar, 10 bin like nedir ki arkadaşlar, yaparsınız. Siz benim canlarımsınız arkadaşlar. Lütfen bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın.
Boluydu sağ.
Emeklerimiz ne abone biliyor musunuz arkadaşlar? De abone olma, 101K abone olmak emek istiyorum. Emeğim arkadaşlar aslında 1.28 K abone olmak lazım. Abone olmam lazım ama arkadaşlar bunlar sizin için yapıyorum arkadaşlar. Sizin için destek yapıyorum. Bay bay.